Evet, bu dersimizde döngüleri gördük, if else deyimini gördük, break'i gördük. Bunları birleştirerek bir örnek yapalım. Örneğimizin senaryosu şöyle olsun. Klavyeden öğrenciye ait bir not girişi yapılsın. Ve eğer öğrenci notu işte 84'ten büyükse öğrencinin notunun 5 olduğunu, değilse işte 85 ile 69 arasındaysa 4 olduğunu, 70 ile 54 arasındaysa 3 olduğunu, 55 ile 44 arasındaysa 2 olduğunu, eğer bu şartların hiçbirisi sağlanmıyorsa öğrenci notunun 1 olduğunu ekrana yazdıralım. Şimdi bunun için öncelikle sürekli bir veri girişinin sağlanması için sonsuz döngü dediğimiz while true, yani şuradaki şart biliyorsunuz while'da sağlandığı sürece while'ın kapsadığı alanlar çalışacaktı. Ve öğrenciden bir not girmesini isteyelim. Yani öğrenci bize desin ki klavyeden işte benim notum şudur. Hemen klavyeden şuraya yazalım. Klavyeden bir not giriniz diye bir mesaj verelim. Daha sonra <coughs> öğrencimiz bu mesajı girdikten sonra hemen bir if deyimiyle bunu karşılaştıralım. Diyelim ki eğer öğrencinin girdiği not sonuçta bu notun 100 ile ne arasında olması lazım? 0 arasında olması lazım. Bu not eğer 100'den büyükse veya yine şöyle yazalım. Bu not diyelim ki eksi bir not girdiyse, sıfırdan küçükse bize bir uyarı mesajı versin. Desin ki print girdiğiniz not değeri girilen ya da şöyle yazalım. Girilen not değeri 0 ile 100 arasında olmalıdır gibi bir bize mesaj versin. Eğer bu şart sağlanmıyorsa, yani ben düzgün bir not girişi yaptıysam artık bir karşılaştırma işlemine başlansın. Burada da artık girilen not eğer notu 84'ten büyük ise ekrana ne yazsın? İşte öğrencinin notu, öğrenci notu şöyle 5 şeklinde bir şey yazsın. Öğrencinin notunun 84'ten büyük olması durumunda. Eğer değilse elif'i kullanalım burada. Eğer değilse ve bu öğrencinin notu 85'ten küçük ve yine bu öğrencinin notu 69'dan büyük ise ne olsun? Yine print ile şunu artık copy paste kısmına alalım. Şuraya öğrencinin notu 4 olarak yazsın. <coughs> Aynı şekilde devam edelim. Elif Öğrencinin notu bu sefer biraz önce 69'du. 70'ten küçük ise bu öğrencinin notu ve aynı şekilde bu öğrencinin notu 55'ten büyük olursa demiştik. 54'ten büyükse yine hemen şu öğrenci notumuzun 3 olduğuna dair bir mesaj verelim. Yine else şurada elif'le hemen bir tane daha karşılaştırma yapalım. Eğer bu öğrencinin notu 55'ten küçükse ve yine bu öğrencinin notu 44 demiştik. 45 olursa şey olsun. 44'ten büyükse bu sefer de 2 yazsın. Aynı şekilde eğer bu şartların hiçbirisi sağlanmıyorsa bu öğrencinin notu ne olsun? 1 olsun demiştik. Ve döngümüz sonsuz bir döngü. Eğer bu if'e girip notları hesaplarsa bir öğrenci için döngünün bitmesini istiyorum. Herhangi bir şekilde bir şey tekrar bir öğrenci notu girilsin istemiyorum. O yüzden buraya da break deyimini yazdım. Çalıştırdığımızda bizden klavyeden bir not giriniz dedi. Diyelim ki biz öğrencimize 105 diye fazla bir not girdik. Bize tekrardan girilen notun 0 ile 100 arasında olması gerektiğini belirten bir uyarı mesajı verdi. Ve tekrar klavyeden bir not giriniz dedi. Diyelim ki 65 notunu girdim. Öğrencinin notu 3 dedi ve program sonlandı. 65 dediğimizde not 54'ten büyük mü? Evet. 70'ten küçük mü? Evet. Bu iki şart da sağlandığı için öğrenci notu 3 olarak ekrana yazdı. Bakıldığında burası da 65'ten büyük diyebilirsiniz ama 55'ten de küçük olma şartını da yerine getirmesi gerekiyor AND komutundan dolayı. Bu nedenle öğrenci notu 3 olarak ekrana yazdı. Bu örneğimizde hem while döngüsünü kullandık ve burada sonsuz döngüye nasıl girilir bunu gördük. If'i kullandık, else'i kullandık, elif'i kullandık ve yine break deyimini kullanarak döngünün sonlandırılmasını sağladık. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.